Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bu videoda sizlerle Ömer dizisi hakkında konuşacağız. Ben çok az Türk dizisini baştan sona izleyip bitirdim. Bu dizi de garip bir şekilde başlangıçta çok sevdim, izlemeye başladım ve sonlara doğru iyice baymaya başlamıştı ve final yaptı, bitti. Peki Ömer dizisi bize ne sundu, nasıl ilerledi ve nasıl bitti? Biraz onun hakkında konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi sevgili dostlar, ilk olarak bu dizi Türkiye'de pek işlenmeyen ama çok konuşulan, işte halk arasında çok konuşulan ama pek de gündeme getirmeyen bir konuyla girdi. O da nedir? İşte yaşça büyük bir kadın var, evlenmiş, boşanmış, bir tane küçük çocuğu var. Ee, bir tane de mahallede genç bir delikanlı var. Delikanlı kızı seviyor. Fakat aileler bundan rahatsız oluyor ve onların aşkını kabul etmiyorlar. Onlar birleşme, birlikte hareket etmek, yani evlenmek istiyorlar, birlikte olmak istiyorlar. Ee, aileler de buna engel oluyor. Bir de bunun üzerine, yani bu konu pek e, Türk filmlerinde, dizilerinde çok ön plana çıkarılan ya da e, aileler üzerinden işlenen bir konu değilken, yani genelde şey olur. Hani kız ve erkek birlikte olur Türk filmlerinde, dizilerinde. E, üçüncü karakterlerin, yani arka plandaki kişilerin çok etkisi olmaz. Fakat gerçek dünyada baktığımızda, günümüz dünyasında, Türk aile yapısına baktığımızda e, bir kız ve bir erkek sevgili olduktan sonra, işler ciddiye bindikten sonra ailelerin çok ciddi işin içine girme durumu vardır. Akrabalar girer, herkes fikrini belirtir, o işin olup olmayacağı yönünde karar verirler. Ee, ne yapması gerektiğini kıza ve erkeğe söylerler. Yani ilişki iki kişi arasında değil, iki aile arasında ilerlemeye başlar. Şimdi bunun bir diziye çevrilmesi ve bu konu hakkında işte mesela Ömer'in hayatıyla ilgili kız kardeşinin, abisinin, babasının fikir beyan etmesi, işte diğer tarafta Gamze'nin, yani kadının annesinin, kardeşinin ve onların e, fikir beyan etmesi, böyle bir işin hani nasıl söyleyelim, birbirine girmiş aile bağlarıyla ona göre şekillenmesi çok daha gerçekçi bir fikir. E, bu anlamda iyi bir şey yakalamışlar, iyi bir damar yakalamıştı dizi. İkinci başarılı olduğu şey de buna bir de muhafazakar sos, sosu eklemesi. Yani e, Türk halkının büyük kısmı muhafazakar bir aile yapısına sahip ve böyle bir ilişkiye nasıl bakar? Biraz buradan gidilmesi. Yani hani Türk dizilerinde şey vardı ya, batmış adamın bile Mercedes'i vardır. Herkes çok zengindir. Neredeyse kimse çalışmaz ve bu ailelerin hayata bakışını izleriz ve bunlar genelde Avrupa'yı bakıştır. Yani Cihangir'deki yaşayan bir adamın bakışı gibi izleriz. Oysa işte Kayseri'de, Sivas'ta, ne bileyim işte Manisa'da insanlar böyle bakmaz olaylara. Yani başka türlü bir hayata bakış, düşünce tarzı vardır. İşte Ömer dizisinde biz bunu görüyoruz. Daha hani İstanbul'da yaşayan ama daha muhafazakar, daha kendisi içine kapanık, daha toplumsal kuralları önemseyen, aman el alem ne der diyebilen insanların çocuklarının ikisinin arasındaki aşkı görüyoruz. İşte hem toplumsal bir taraftan gelmesi, hem ailelerin işin içine karışması, Ee, ve üçüncü bence dizideki güzel yanlardan biri de yan karakterlerin işin başında aslında bir hikayesinin olması. Genelde Türk dizilerinde şöyle bir şey oluyor. Dizi tutarsa eğer yan karakterleri hikaye yazmaya başlıyorlar. Bu dizinin başlangıcında Nisa karakterinin bir hikayesi vardı. E, Tahir karakterinin bir hikayesi vardı. İşte Nezahat, yani şeyin, Ömer'in ninesinin bile bir kendince bir hikayesi vardı. İşte hasta olması, e, gelinini özlemesi, kocasını özlemesi, çocuklarına olan bağlılığı vesaire. Buradan da bir e, artısı var dizinin. Ve dizinin bir başka, hani dördüncü diyebileceğim artısı ise oyuncu kadrosunun çok kuvvetli olması. Ya işte Barış Falay oynuyor. Ondan sonra Gökçe Bahadır oynuyor. Yani işte Melike Güner oynuyor ki Melike Güner iyi bir oyuncudur. Mesela yan karakter olarak oynuyor. Merve Dizdar oynuyor. Yani günümüzde bir dizide oynatmak isteyeceğiniz birçok iyi karakterin e, oynadığını görüyoruz. Yani kadrosu çok kuvvetli bir dizi ve birçok karakter sevimli. Mesela nedir işte Sadık karakter oldukça sevimli bir karakter. Fatma mesela gıcık bir karakter, şeyin annesi, Gamze'nin annesi gıcık bir karakter olmasına rağmen o bile zaman içinde bizim bize pozitif olarak sunulmaya başlıyor. Hatta dizinin sonlarına doğru artık bütün karakterler böyle el ele tutuşup e, Şirinler Köyü'nde halay çekecek kadar pozitif ve iyi niyetli olduğunu görüyoruz. İşte Tahir'in mesela gıcık bir tarafı varken arka plan hikayesini dinledikçe Tahir'e hak vermeye başlıyorsunuz, ona üzülmeye başlıyorsunuz ve bir noktada Tahir'i e, şey yapıyorsunuz, kabulleniyorsunuz. Dizinin böyle bir şey vardı. Yani karakterleri kuvvetli, yani oyuncuları kuvvetli, karakter arka planları çok iyi. İşte toplumda kabul gören fikirleri, düşünceleri, o muhafazakar ve aile yapısı, Türk aile yapısına uygun diyebileceğimiz bu fikirlerin e, dizide sürekli sürekli vurgulanması, hatta bunların bazen bir baskı unsuru, mahalle baskısı olarak karakterlerin üzerinde olması ve pek de değinilmeyen bir konu olan Gamze ve Ömer'in aşkı, yani daha yaşlı çocuğu olan bir kadınla e, genç bir erkeğin aşkı. Burada ekonomik durumlar değil, şeyler ön planda. Hani yaş ön planda. Ve daha da ilginç şeyi e, bu dizide sürekli para, en azından ilk sezonda ciddi bir mevzu halindeydi. Daha sonra dizinin kalitesi düşmeye başladı ve para konusu gündemden düşmeye başladı. Bence Türk dizilerindeki en garip şeylerden biri herkesin ekonomik olarak çok iyi durumda olması. Şimdi bu dizide Ömer'in bir borcu var. Gamze aile, karısı, kocasından ayrıldığı için ekonomik sıkıntılar yaşıyor ve bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor. E, bir taraftan işte Şükran kocasından ayrılmak istiyor ama ekonomik özgür olmadığı için ayrılmaktan çekiniyor ve sessiz, ezik bir karakter haline gelmiş yıllar içerisinde. E, Reşat ailesine yardım etmek istiyor. Çocuklarına aile yardım etmek istiyor ama çeşitli borçlar bilmemler oluyor. Evini geçindiremeyecek hale geliyor. De, şeyin e, evi haciz geliyor. Hacizi bile kaldıramıyor. Öyle bir sıkıntı yaşıyor. Nisa'nın hikayesi bambaşka bir dram içeriyor. Kaç tane işte beş tane çocuğu var. beş mi dört mi? beş tane çocuğu var işte. Ee, kocası bunu aldatmış.
Hakan karakteri bunu aldatmış. Ee, ayrıca bir de borç takmış falan. Böyle çaresiz durumda kalmış bir kadın. Gamze'den yardım istiyor. Mesela o bölümler ilk, ilk bölümlerinde bunlar çok etkileyiciydi. Yani neredeyse benim gözlerimde oldu izlerken. Ya dedim gerçekten böyle insanlar var. Gerçekten çocuklarını bırakıyorlar falan filan. Yani böyle bir yandan dram var, bir yandan da bir umut var. Birbirlerine destek olmaya çalışan insanlar var. Oldukça tatlı bir mahalle portresi çiziliyor ve gerçek dünyadan birçok şey de eklenmiş. Yani hayali bir, havai bir dünyada yaşamıyor. Böyle başladı dizi. Fakat Türk dizilerinin ne yazık ki kötü kaderi. Bu dizi sanırım elli küsür bölüm sürdü. Her bir bölüm iki saat sürse yüz saat oluyor. Bu da bir yabancı diziye kıyasla beş tane dizi çıkacağı anlamına geliyor. Tabi böyle olunca işte ilk önce Gamze ile Ömer'in aşkını izledik. Bir bölüm, iki bölüm. Tabi bu çok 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 sürekli sürekli vurgulanınca artık sakız kıvamını alıyor. İşte bunlar sürekli ayrılıyor, barışıyor, ayrılıyor, barışıyor. Hani bir şey tutturamıyorlar ve bir, bir noktada sıkmaya başlıyor. Yani birinci kavga ettiler, barıştılar. İkinci kavga ettiler, barıştılar. Üçü. Ama ellinci bölüme geldi. yüz saat izlediğinde hala Ömer'le Gamze gı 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 ergen çocuk gibi kavga etmeye devam ettiğin, edince insan bir noktada bayıyor. Ben sıkıldım yani. Hani artık son bir on bölüm Ömer'le Gamze'nin bölümlerini artık hızlı hızlı geçmeye başlamıştım. Çünkü yeter ya, hani aynı şeyi sürekli sürekli önümüze sunuyorsunuz. Yani bari birlikte olsunlar da başkalarının sorunlarına falan el atsınlar. Ya onu da yapıyorlar da o çok etkili olmuyor. Yani sürekli Ömer'le Gamze'nin böyle didişmesini izlemek, sonunda böyle bir Gamze'nin bir triplere, atarlara girmesi, sonra Ömer'in bir triplere girmesi. Bu çok sıkıcıydı. Açık söyleyeyim. Yani bunların bir araya gelip birlikte olduktan sonra, yani yeni bir kademeye geçtikten sonra, evlendikten sonra artık evli bir çiftin sıkıntılarını yaşadıkları bir bölüm, bir seri olması daha iyi olabilirdi. Ama biz daha çok Gamze ile Ömer'in ergence tavırlarını izlediğimiz ve sürekli ayrılıp barıştıklarını, birinin evden gittiğini, geldiğini böyle bir şey izlemeye başladık. Sonra sapık bir ressam güzel kız geldi. İşte Ömer'e asıldı. Gamze bundan rahatsız oldu. Gamze'nin patronu Ömer'e asılmaya başladı. Yani klasik Türk dizisi formatına bir anda dönmeye başladı dizi. Ee, dizinin yan karakterlerin hikayeleri var demiştim. Bunları birinci sezonda gayet güzel işlediler. İkinci sezonda bu hikaye yani devam ettiremediler. Senaryo yani iyi bir fikir vardı. Bunu vurdular. Devam etti, şey yaptılar, oluşturdular. Fakat devamı hikayenin akışına uymadı. Yani bir şekilde karakterler çok değişmeye başladı. Ve dizi izlenmedikçe karakterleri daha yumuşak ve soft, böyle daha güzel bir şey gibi sunmaya başladılar bize. Yani dizideki iyi yan şuydu. Gri karakterlerin olması, bazen çok sert ve saldırgan karakterlerin olması. Bu yani o beyazla siyahın kavgası, yani o bir mücadeleyi izlemek keyifliydi. E şimdi dizinin finaline yaklaştıkça Fatma uyuz bir kadındı. Çok sempatik, iyi bir kadına dönüştü. Hatta evlendi. E, Hakan'dan nefret ediyorduk. Çocuklarını bırakmış. Karısını terk etmiş. Hatta karısına bir borç takmış. O da yetmemiş. Karısının kardeşine borç takmış. Kaçmış bir kadın, adamdı bu.
Yani dizinin sonunda bunlar barıştılar ve evlendiler. Yani sana bu kadar kazık atmış birine sana iki tane şiir yazdı, sevgi dolu sözler söyledi diye affetmezsin. Hatta hiçbir zaman affetmezsin. Hakan böyle bir sürü üçkağıt yaptı. Büyük bir sahtekar yaptı. Sonra tam bir şapşal ve hiçbir işi beceremeyen sempatik ama üçkağıtçı karakter olarak. Hani şey var ya, Çiçek Taksi'deki sahtekar karakter vardı ya, bir tane bıyıklı abimiz. Onun gibi bir şey dönüştü böyle geldi. Sonunda işte şeyde kıyamadı Nisa'da. E hadi tamam evlenelim dedi, evlendiler. Yani gerçekten bu mu yani? Hani bu, bu şekilde başlayıp diziye sonunda verdiğiniz mesaj bu mu? Bunların hepsi çok iyi insanlar. Hepsi birbirine el ele tutuştu, evlendiler. Hepsi birden evlendi. Yani çok kötü bir final. Yani daha dramatik mesela Nisa'nın e, Hakan'dan kurtulması, Hakan'ın belki bu yaptığı şeylerin bir çeşit karma olarak, negatif olarak ona yansıması, başına kötü şeyler gelmesi, belki hapse falan düşmesi. Bu ara Nisa'nın çok iyi bir olmasa bile orta seviye iyi bir hayat sürmeye başlaması. Evet, kötü bir evlilik geçirdim ama artık daha iyi bir karakterle daha iyi bir evliliğe doğru yelken açtım ve mutluyum. Çocuklarımla birlikte mutluyum hikayesi olması. Mesela böyle bir şeyle devam etse daha keyifli olabilirdi. Ama biz neyi izledik? İşte kızı var Emine, bir ara uyuşturucuya başlam- başlayacak gibi oluyor. Yok işte bunları kaçırıp tecavüz etmeye kalkıyorlar. İşte mafya bunları satmaya çalışıyor. Böyle abuk subuk bir yere gitti yani. Bize ne anlatıyordun sen? Bir anda buraya ne, nasıl girdin sen? İşte baktılar hikaye devam etmiyor, ne yapalım dediler. Reşat'ın abisini getirdiler. Abisi de dini mafya, şey tarikat mafya gibi bir şeymiş. Bütün aileyi işte ele geçirmeye çalışıyor. İntikam duygusuyla gelmiş falan. Böyle saçma sapan salakça bir şey yani. Hani Reşat yıllardır abisini görmüyormuş da abisi bu geri dönüyor da işte bundan büyük bir intikam almak istiyor. Reşat korkuyor falan. O kadar absürt, o kadar yani ana hikayenin ana vurucu olan kısımlarıyla o kadar bağlantısız ve o kadar Türk dizisi işi bir şey ortaya koymaya başladılar ki bence yani izleyicilerin yüzde yetmişini orada kaybettiler. Yani insan ilişkileri bakın ne kadar güzel bir noktadan girdi demiştim değil mi? Burada mesela borçlarıyla alakalı sıkıntı olabilir. Borçları yüzünden Ömer bunu alabilir. Karısına bunu yüklediği için dertlenebilir. Bu, ya buradan gidebilirsin. Ya Türkiye'de bunu yaşıyoruz zaten. Hani bunu dizi formatına koyup buralardan bir şeyler üretebilirsin. Ömer mesela bir işte hayata tutunmak isteyip borcunu ödemek isteyip bir iş yerine girip orada mobbinge uğrayabilir. İşte Gamze işte mesela o iş yerinde bir tacize uğrayabilir. Ona benzer bir şey oldu ama Gamze o kadar sert bir kadındı ki işi bıraktı, müdürlüğü bıraktı, banka müdürlüğünü bıraktı. Gitti yufka falan açmaya başladı. Yani bu, bu olabilir mi? Ya bir anda bir banka müdürlüğünü bırakıp gidip çaycılık yapabilir mi bir insan? Yani çok güzel bir şeyden başlıyor Türk dizileri. Bir anda böyle çok uçuk kaçık, hiç gerçek hayatta olmayacak bir noktadan devam ediyor. Şükran birazcık iş yapmaya başladı. İşte Tahir'i işte kovmaya çalıştı falan filan. İşte bir Zerrin karakteri vardı, Hakan'ın kaçtığı kadın. Bu iyi bir karaktere dönüştü, işte oğlu, oğlu için geldi falan filan. Ya böyle çok kötü bir karakter başlıyor. Yani çok kötü derken tabii ki herkes çok kötü değildir. Herkesin iyi yanları vardır ama Kötü karakterlerin bir cezalandırıldığı, yani yaptığı işle alakalı bir yaptığı kötülüğün karşılığını aldığı bir hikaye görmüyoruz aslında biz. Yani öyle başladı, iyi başladı. Mesela Tahir belki olabilir. Tahir belki yaptığı şeyin bedelini ödedi diyebiliriz ama diğer karakterlere baktığında çok da bedel ödemiyorlar gibi geldi bana. Yani Fatma Hanım çok bir bedel ödemedi. İşte ne bileyim, Yaman'ı öldürdüler mesela. Yaman'ı niye öldürdünüz? Yani mesela Hakan bedel ödemedi. İşte Zerrin bedel ödemedi. Yani böyle bir iyi başladı. İyi şeyler var. Ellerinde iyi materyal var. Potansiyeli yüksek. Güzel gidebilir. Yani başka noktalara evrilebilirdi olay. Ama biz şey böyle arkada tin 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 diye böyle sempatik bir müzik çalıp küçük şakaların olduğu, işte sürekli Ömer'le Gamze'nin her bölüm işte birbirlerine atar gider göz göze bakıp işte öpüşmek için böyle birbirlerini kolladıkları. İşte Reşat karakteri çok oturaklı, ağır bir karakterdi. Yok karısını aldatıyormuş gibi bir şeye dönüştü. Yok kadının birine çiçeğe kötülük yapıp onun anasının başına bekçi gibi dikti. Yok abisiyle kavga etti. Yok bir anda son bölümlerde bir arkadaşı varmış gelmiş, onun karısı da bunun eski yanıymış, manitasıymış. Onunla tuhaf bir aşk desen aşk değil, bir ilişki desen ilişki değil, tuhaf bir şey başladı. Yani Reşat gibi bir karakter niye bir anda böyle bir şey döndü? Baştan bunu kesip atabilecek bir karakter. Yani bize sunduğum buydu. Ne oldu da Reşat böyle bir tuhaf bir herife dönüştü? Yani tiksinç bir adama dönüştürdüler Reşat'ı. Böyle garip garip yerlere <laughs> sürüklediler. Hani hiçbir şeyden biz ek- ekmek yiyemiyoruz, Reşat'ın üzerinden mi yiyelim dediniz? Ne yaptınız? Yani böyle işte bu Reşat'ın abisinin yanında çalışan bir işte şey vardı. Ee, adam vardı, bunlara yardım etti. Tahir'i kurtardı. Onun bir dilsiz kız kardeşi vardı. O geldi bunların evinde kalmaya başladı. Ne alaka yani? Öyle bir anlaşma yaptılar ki bu işte sonra bu böyle Ömer'e yakın gibi oldu falan. Ondan sonra o da olmadı. Karakterin hiçbir hiçbir şey yok yani. Hikaye hiçbir etkisi yok. Kenan yanında duruyor, böyle duruyor. İşte Ömer şey yapıyor. Gamze'yi sev. İşte Reşat'a gidiyor. Çiçeğe yanlış yapma falan. Sen kimsin lan? Hani mesela benim evimde bir böyle yabancı bir misafir gibi bir kız gelse böyle üç gün sonra şey oldu böyle. Reşat'la Çiçek'in evliliklerine müdahale eden kadın durumuna geldi mesela o kız. Ne alaka abi, sen sen daha üç gündür buradasın, misafirsin zaten, anan yok baban yok, bir garibansın, köşede pusmuş duruyordun. Bir haftada ne oldu da sen aslan kesildin, insanlara şunu yapın bunu yapın diye bağırmaya başladın. Ya karakter gelişimi de bir garip. Hikaye bağ, hikaye bir katkısı yok. Saçma sapan bir karakter. Soktular böyle diziye. Ben dedim herhalde Ömer'le Gamze ayrıldı ya. Ömer'le birlikte olacaklar. Bunlarla mutlu bir hayat yaşayacaklar falan. Öyle de olmadı. Absürt bir şey yani. Yani öyle oraya soktu, sokuşturdular. Yani bazen hikaye yazıyor yazıyor bir yere bağlayamıyorlar. Öyle karakter öyle kalıyor N P C.
<laughs> Türk dizilerinde böyle bir şey var. Mesela bir hikaye oluyor. O da hikayede atıyorum birinin kardeşi var, birinin bilmem nesi var. Hikaye giriyor ama hikaye bitiyor. Yani Reşat'ın abisinin hikayesi bitti. E kız elimizde kaldı yani. <laughs> Koydular bir odada duruyor kız böyle. Bir de o ev çok küçük bir ev. Sürekli birileri geliyor o evde kalıyor. Ya bu adamlar nerede kalıyor? Şimdi Reşat'ın son bölümlerden bahsediyorum. Reşat'ın arkadaşı ve karısı geldi, o evde kalmaya başladılar. Onları bir odaya yerleştirdiler. Boş bir oda vardı. E kız gitti yukarıda kalıyor. Ömer geliyor. Ömer nerede kalıyor? Ömer kanepede yatıyor falan salonda. Böyle saçma sapan bir ortam oluştu. Şey gibi Reşat'ın evi. İbrahim mutfağı gibi. Gelen oturuyor abi yani. <laughs> Bunların böyle maddi çok ciddi parasal sıkıntıları vardı. Bir anda ondan kurtuldular. O konu tamamen kayboldu yani. Hiç konuşulmaz hale geldi. Böyle yapay, sahte ve anlamsız gündemler piyasaya doldu. Mafya geldi. Yok Gamze bir adam kaçırdı falan. Yani sırf aksiyon olsun, insanların dikkatini çeksin diye çok saçma sapan hikayeler. Ömer işte onun gidiyor eski karısını buluyor da ondan bilgi alıyor da işte Gamze'yi gidiyor kurtarıyor. İşte o sıra Hakan bıçaklanıyor da Nisa Hakan'ı affediyor bıçak. Hakan bıçakladığı için Nisa niye affediyor? Nisa yaptıklarının bedeli orada bir bıçak yemesi miydi? Yani o kadar kötü bir şekilde bitirdiler ki. Ya o kadar güzel başlayıp ben izlerken artık böyle şey oldum. İleri sara sara izlemeye başladım. Çok sıkıldım. Çünkü yani gerçekten Türk dizilerinin böyle bir kötü yanı var. İyi başlıyorsun, vurucu başlıyorsun ama sonu öyle bir bayat, öyle bir ağızda yani kötü bir tat şey gibi kola dipte kalır, gazı kaçar, böyle şerbetli kötü bir tat olur ya, öyle bırakıyorsunuz. Abi bir diziye başlıyorsanız lütfen baştan sona yazın şu diziyi ya. Deyin ki yirmi bölümlük dizi kardeşim bizim dizimiz. Biz yirmi bölüm yazdık. Devamı gelmeyecek deyin ya. Biraz cesur olun ya. Bir iş çıkarıyorsunuz. Bir, bir nokta geliyor dizi bitiyor, tamam mı? Ondan sonra şey gibi pizza peyniri gibi sündürdükçe sündürüyorsunuz. Tadı da olmuyor. İzlenmiyor da bok gibi bir şey oluyor yani. Yapmayın bunu ya. Yani gerçekten yapmayın bunu. Ne güzel başlamış, ne güzel iler- ilerlettiniz yani bir, bir noktaya kadar. Ama ondan sonra özellikle son sezon Allah'ım yani Gökçe Bahadır'la Selahattin Paşalı bile oynarken bay, baygın baygın bakıyordu. O ilk bölümlerdeki o heyecan, o şeyi, pozitif enerjiyi artık son bölümlerde onlar bile artık bitmişler, sıkılmışlar. Replikleri söyleyip söyleyip geçiyorlardı yani birbirlerine bakmıyorlardı bile yani. O seviyeye gelmişti. Onun için dizinin bitmesi yolda, hatta belki bir on bölüm önce bitseymiş bu Reşat'ın abisinin çıktığı zamanlar bitseymiş çok daha iyi bir dizi olarak böyle hafızalarda yer edilen, yer edilen, eden bir dizi olarak kalacaktı diye düşünüyorum. Ama bu şekliyle ne yazık ki hani böyle on üzerinden sekiz kıvamında başlayıp on üzerinden üç kıvamında bitirmeyi başarmış bir dizi oldu. Ee, yazık oldu diyorum. Videoyu da burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolar, başka diziler, başka oyunlarla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.